Ne yapıyorsun babacığım? Çörek mi yapıyorsun?
Sonra.
Kime yapıyorsun?
Anne baba.
Teşekkür ederim kızım. Tamam yeter, fazla un koyma.
Bana teşekkür ederim.
Hadi. Oklavanını aç hadi. Annen gibi yap hadi. Bastır ellerini ha. Öyle bastır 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 bastır. Ha. Pamuk ellerini yerim babam. Hı. Kollarını sıva ha. Ha.
Oklavanı aç.
Tamam hadi şimdi oklavanını aç.
Burada.
Aç aç oklavanını aç.
Burada.
Oklavanı açman gerekiyor.
İçine peynir koyacakmış annesi.
Peynir mi?
Yok yok sen önce oklavanını aç birazcık.
Birazcık açman gerekiyor.
Birazcık açman gerekiyor. Aç birazcık. Oklavanla aç oklavanla. Heh. İki elinle, iki elinle. İki elinle aç. Heh. Aferin kızım.
Burada. Burada.
Un istiyor annesi. Otu al oradan otu.
Maydanozu al içinden.
Bana bak bakayım insan bir.
Öp çıkar.
Hop. Kolları mı düşüyor? Ya üstün başın hep un oldu ama. <laughs> Çırparım çırparım. Hop. Oklavanla bir ovala kızım. Oklavasız olmaz o. Hadi babacığım.
Oklavanı aç da baban görsün.